Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars TikTok videoları izliyoruz. Bu videoları Larin'den izliyorum. Video geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Eğer tüm hepsini yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi videoya geçelim.
Yaparsın dediler. Ben döndüm sonra. Gene yapamadım. Nasıl taktik lan bu?
Bu videoyu beğenip kanala abone olan
Herkese efsanevi çıkar. 5 dakika sonra Leon. Evet arkadaşlar, beğenen herkese efsanevi çıksın. Ne oluyor? Gizemli. Destansı. Net efsanevi. Destansı. Oha. Nasıl ölmedi lan o?
Aynen.
Take an ice cream,
Kanka hala çubuk içinde. Çubuk içinde kanka. Koyma diğer malzemeleri. Çubuğu da çıkarman lazım. Hala içinde. Kanka blenderdan geçirme. Hayır, içme oğlum iç.
Bu komikti arkadaşlar. Sesin özgün düşürebiliyorum. O nasıl oluyor? Bir oynayış. Efsane hem de.
Bana yaşımı sordu 21 dedim. Yerin yurdun nerelisin dedi 21 dedim. Sen bana göresin dedi 20.
Efsane bir oynayışı geliyor. Bu Gale'la aksesuar bana çıksa var ya. Efsane şeyler yapacağım.
Pardon birader, bir bakar mısın? Hayırdır, bakıma mı muhtaçsın delikanlı? Adım yazılı kola alacaktım ben de bulamadım, yok mu ya? Ha, sen adını kola şişelerinde arama ya. Senin ismin peynir reyonundadır kardeşim, oraya bak hadi. Hadi hadi. Lan seni kovdurmazsam adam değilim lan. Hadi.
Bugün eski sevgilimi markette gördüm. Hıyar aldım. Görünce yanıma geldi. Aynı sen dedi. Şimdilik cevap vermedim. Ama elbet bir gün evde kaşar bitecek.
Kaç kilo be? 4 kılıktan Mortis olmayan ben.
Yine koyuyorum kumarda gibi. Korur annemin duası beni. Sudan çıktım.
Bu iyiydi.
Гарик, да ты заебал! Выключи всю хуйню, дай посрать нормально!
Allah'ım neydi günahım?
Çok çalışırsan ben de yapabilirim bence bunu. Güzel bir vücudu var. Övgüyü hak ediyor. Emeğin karşılığı bu olsa gerek. Harikulade. Silah çeksen ne yapabilir ya? Çakıyı çıkarsan ne yapabilir ya? Ne yapabilir?
Benim favori karakterim Crow lan efsane arasında. Crow candır lan. En iyi Crow hesaplaşmadır. Sonra Leon, sonra sen. Spike
Nedir oğlum? Spike'ın suçu. İşte Bibi'ye bulaşmayacaksın abi. Alır ya. Net alır. Net alır. Ne yapmaya çalışıyor bu adam? Aldın.
Lan Johnny. Do you speak English? Yes. Ha. Ben no speak English. Ha bu speak English. Okay.
Okay.
Efsane bir drill oynayışı. İnanmam.
Allah'ım hırsız düşer inmiş.
He.
Dayı para ver lan bana. Ne diyorsun oğlum? Para ver dayı, para ver. Bozuk yok oğlum, bozuk yok. Ben duyuyorum dayıcım, cebinden şıngırtı geliyor. Anahtar oğlum o anahtar. Dayıcım 6 yıldır profesyonel dilenciyim ben. 5 tane 1 lira, 2 tane 50 kuruş var orada.
Ne güzel şey bu Ramazan anne. Yemekte ne var? Haydi bana söyle.
Kuymak.
Orada ne? Onun içinde ne var?
Peynir çekilin kaşar.
<laughs> O ne oğlum?
Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu.
Komikler ya. Ama bu videoda çok komik bir şey yoktu. Piper Show.
Salih adında küçük bir çocuk bir gün bir pet shop'un karşısında içerideki hayvanları izliyor işte.
He.
O sırada da pet shop sahibi kadın camlara köpeklerin fiyatını yapıştırıyor. Daha sonra kadın çocuğu fark ediyor, dışarı çıkıyor. Neye baktın ufaklık diyor. Salih çekinerek cebindeki 3 lirayı çıkartıyor böyle. Size bu parayı versem içerideki hayvanlara bakabilir miyim, köpeklerinize sadece? Daha sonra kadın gülerek ıslık çalıyor, böyle içerideki köpekler koşarak geliyor. Arkadan bir tanesi böyle seke seke geliyor yavaş yavaş. Salih şaşkınca işte bu niye böyle yavaş yürüyor, koşamıyor falan diyor. Kadın daha sonra onun bacağında bir kemik eksik diyor. Salih o zaman bunu hemen bana satın diyor. Ben gidip babamdan para alacağım diyor. Kadın sana düzgün bir köpek verelim, bu yürüyemiyor bile, arkadaşlarıyla oynayamıyor, koşamıyor diyor. Salih birden sinirleniyor, pantolonunu yukarı çekerek. Bak diyor, benim bacağımda da bir kemik eksik. Ailem bana çok iyi bakıyor ama arkadaşlarım benimle de oynamıyor. Kimse beni anlamıyor. Belki bu beni anlar.
Sev gitsin dediler. Ben sevdim, o gitti.
Efsanevi.
Gel parçalansın bütün doğrularım. Ben hayalimde sadece seni.
Bunu pek anlamadım. Bunu pek anlamadım.
Bu büyük ekmek. Bu küçük ekmek. İki ekmek aldım eve gidiyorum. Biri büyük biri küçük, iki ekmek aldım. İki ekmek aldım eve gidiyorum. Biri büyük biri küçük, iki ekmek.
Bir abone olalım. Arkadaşlar umarım videoyu sevmişsinizdir. Bu videoluk da bu kadar olsun. Yani uzatmayalım değil mi daha da? Neyse arkadaşlar, sağlıklı ve mutlu kalın. Bye bye.